Özel gereksinimli Deniz, yüzerek sosyalleşiyor. Tekirdağ'da mental retardasyon rahatsızlığı bulunan 15 yaşındaki Deniz Üresin, korkarak girdiği havuzda tek başına yüzerek mutluluğa kulaç atıyor.
Kaldır, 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 kaldır. Devam. Al nefes. Tekrar bekliyorsun. Ortaya geçiyorum. Ortaya geçiyorsun. Deniz ortaya kay. Kaldır kolları. Deniz kollar. Nefes aldı. Tekrar kaldır kolları. İkisini de.
Deniz 4 aydır yüzme sporunu yapıyor. Deniz evde çok sıkıldığı için ben hem spor amaçlı hem eğlence amaçlı bir şey olsun istedim. Deniz de 4 aydır devam ediyor ve mutlu sporu yaparken. Hem bedenen hem de zihinsel olarak aşama kaydetti.
Deniz yüzünü sokup kollarını kaldıracaksın. Hazır. Kaldır. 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 Nefes al.
İlk başlarda çok tedirgindi ama Anıl hocamız sayesinde bunu aştı. Dördüncü ayımızı bitireceğiz. Umarım daha iyi olur bundan sonra. Çok isterim. O da isterse neden olmasın. Önce bence eğlence amaçlı başlasınlar. Belki daha sonra çocuk severse bunu bir spor olarak, daha böyle bir profesyonel olarak devam edebilirler. Bence çocuklarını getirsinler, mutlu olacaklarını düşünüyorum.
Deniz de yaklaşık 4 ay oldu. Güzel gelişim gösterdi. Nasıl diyelim, hiç yüzmeyi bilmiyordu Deniz. Şu anda bağımsız yüzebiliyor. O durumdayız gayet. İyi gidiyoruz. İleride amacımız tabii onu yarışmalara da sokmak, madalyalara kazanmak İnşallah diyelim yani. Yani bence büyük katkısı oluyor. Hep söylediğim bir şey var. Çocuklarımızı evde tutmayalım, spora yönlendirelim. Yüzme onların iletişimlerini, sosyalleşmelerini çok etkiliyor iyi yönde. Kesinlikle iyi durumlara geliyorlar. Benim gözlemlerim bunlar açıkçası. Al nefes, tekrar çok yüzme. Devam. Al nefes. Süper. Yorulduk mu? Tamam, biraz dinleniyoruz. Tekrar başlayacağız.